Kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Ee, bugün sizlere şimdi e, Uranüs'ün ben e, İkizler Burcu'na olan geçişini anlattım. Önümüzdeki günlerde kanalımda yayınlanacak inşallah. Ee, Satürn'ün de Koç burcuna geçişini anlattım. O da e, yani bu podcast'i yüklediğimde henüz yayınlanmamış olabilir. Önümüzdeki günlerde yayınlanacaktır inşallah arkadaşlar. Şimdi Uranüs e, İkizlere geçtiğinde Uranüs'ü natal haritasında yayda olan arkadaşlar Uranüs-Uranüs karşıtlığını yaşayacaklar. Satürn Koç'a geçtiğinde Satürn'ün natal haritasında terazide olan arkadaşlar da Satürn-Satürn karşıtlığını yaşayacaklar. Ee, burada ben şimdi bu podcast'imde aynı gezegenlerin karşıt açılarda nasıl çalıştığını anlatacağım sizlere. Ve e, bu şeyde Boğa yeni ayında, o da e, bu podcast'i yüklediğimde henüz yüklememişimdir. Çarşamba günü yüklenecektir arkadaşlar. Boğa yeni ayını anlattığım podcast'imde mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Orada da şimdi Mars e, yengeçe geçtiği, pardon Aslan'a geçtiği için yengeçten, şeyde Plüton da Kova burcunda olduğu için e, Plüton Mars karşıtlığı oluyor. Onu ben aslında o podcast'imde anlattım ancak burada da gene bir anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Anlatmaya niyet ediyorum. Hem e, aklında soru işareti olan arkadaşlar, bu karşıtlıkları yaşayacak olan arkadaşlar için ve bir de aslında kısaca karşıt açılar nasıl çalışır? Karşıt açılı gezegenler, yüz seksen derece açısı olan gezegenler nasıl çalışır? Kısaca buna da değineceğim. Aslında ben onları astroloji dersleri oynatma listesinde açı kalıplarında anlatmışımdır. Ya açı kalıplarında ya da açı, açı kalıplarında da anlatmış olabilirim. Açılarda da anlatmış olabilirim. Açılar e, podcast'imde. Oradan da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi kısaca ben e, bu podcast'te özellikle bu konuları açıklamak için çekiyorum. Umarım faydalı ve aydınlatıcı olur. Aklınızdaki soru işaretlerini giderici güzel bir podcast olmasına niyet ve dua ediyorum. E, fakat öncesinde kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle desteklerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum ve beğenileriyle destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum buradan. Şimdi arkadaşlar, Uranüs ikizlere geçtiği zaman natal haritasında e, Uranüs'ü yayda olan arkadaşlara Uranüs-Uranüs karşıtlığı yapacak. Karşıt açılardan korkmanıza gerek yok. Ben bunu e, kanalımın gönderiler kısmındaki, yani kanalımın topluluk kısmında, gönderiler kısmında açıkladım. Aynı gezegenler birbirlerine karşıt açı, açı yaptığında astroloji aslında bir geometri, matematik şeklinde çalışır. Vektörler matematiği veya vektörler fiziği şeklinde çalışır. Aynı gezegenler birbirlerine eşdeğer güçtedirler ve karşıt açı yaptıklarında birbirlerini nötrlerler. Bu kişinin dinlenme dönemidir aslında bakıldığında. Şimdi Uranüs e, Ben onu gene orada anlattım. O Uranüs'ün ikizlere geçişinde dinlersiniz. O konuya çok girmeyeceğim. Ancak Uranüs doksanlık açı yaptığında ve yüz ellilik açı yaptığında zorlayıcıdır. Zaman ve mekanın ötesinde bir gezegen olduğu için doksanlık açılarında ve yüz ellilik açılarında kişiyi zamansal olarak, iş yükü olarak, mekan olarak sıkıştırır. Çok fazla işiniz vardır, çok az zamanınız vardır. Bir şeyleri sürekli bir problemler çıkmıştır ve bunları halletmeye çalışıyor, çalışıyorsunuzdur. E, zamanı yetiştiremiyorsunuzdur ve ancak sonuçta nihayetinde e, emeklerinizin karşılığını alamazsınız. Yani kötü, yani negatif, hani ne dedik? Dualite var. E, enerjinin iyi yönde çalışması var, kötü yönde çalışması var. Kötü yönde çalıştığında, düşük frekansta çalıştığında daha doğrusu bunu yaşayabilirsiniz. yüz ellilik açısında da bu şekildedir. yüz ellilik açısında hastalık, bir takım ya kendi hasta, rahatsızlığınız ya da çocuklarınızın veya sevdiklerinizin rahatsızlığıyla da sizleri meşgul eder. yüz ellilik açısında Uranüs'ün. Satürn'ü de şöyle, gene aynı şekilde Satürn'ü e, natal haritasında terazide olacak olan arkadaşlar Satürn Koç'a geçtiğinde Satürn-Satürn karşıtlığını yaşayacaklar. E, bu iki gezegen eş, eşdeğer olduğu için birbirlerini nötrlerler. Burası da gene bir dinlenme aşamasıdır ve burada hayatınızda e, kariyer alanında özellikle veya bir iş alanında sağlam yapılanmalar inşa edebilirsiniz. Hani Satürn aynı zamanda hem öğrenmektir, eğitim hayatıdır, hem e, ak- e, kariyer hayatıdır. İş konularında daha çok, e, iş konularında daha çok çalışır. Satürn karesinde ve Satürn yüz elliliğinde emeklerinizin karşılığını almanız zorlaşır. Yani o e, düşük frekansta o şekilde çalışır. O da aynı şekilde. Özellikle iş konularında veya okul, kariyer, e, akademik kariyer, eğitim hayatı konularında da aynı şekilde. Sınavlar konusunda da. Şimdi işte e, natal haritasında Satürn terazide olan arkadaşlar e, Satürn Koç'a geçtiğinde Satürn-Satürn karşıtlığını yaşayacaklardır. Aynı gezegenlerin birbirlerine karşı açı yapmaları bir dinlenme halidir. O gezegenlerin enerjilerini nötrler. Asıl mevzu şudur ki e, o gezegenler size birinci doksanlıklarını ve birinci yüz elliliklerini attıklarında orada e, fark, bir şeylerin farkına varmanız gerekiyor. E, almanız gereken dersi e, almanız ve mesajı doğru okumanız gerekiyor. Yani o yaşadıklarınızı neden yaşadığınızı, olaylara geniş çerçeveden bakabilmeniz ve farkındalığa uyanmanız gerekiyor. E, o farkındalığa uyandıysanız o dinlenme döneminde neler yapacağınızı bilirsiniz ve hayatınızı o şekilde inşa edersiniz ve daha sonrasında bu karşıt açılar size ikinci yüz elliliklerini atarlar. O karşıt açı, açı bittiğinde ikinci yüz ellilik gelir. İşte orada e, imtihanı geçip geçmediğinizi anlarsınız. Yani bu ikinci yüz ellilikler birazcık daha balık gezegeninde, yani balık burcunda, yani balık burcunun doğasında çalışırlar. Birincisi Başak'ın doğasında çalışıyor. E, yani orada bir teslimiyet vardır. Orada artık e, hak edişler vardır. Yani senin orada e, herhangi bir bir şey yapmana yani sen oradaki gidişatı kolay kolay değiştiremeyebiliyorsun yani. Orada e, genellikle hastalık olarak da görülebiliyor. O işte karşıt açılarda doğru hamleyi yapıp doğru inşaat, yani hayatınızı doğru yönde inşa ettiğinizde e, ikinci yüz ellilik geldiğinde orada notlarınızı alacaksınız. Yani ders, imtihan notlarını orada verecektir size ve yaşamda her zaman ikinci doksanlıklar da zorlayıcıdır. Yani kırk kırk beş yaştan sonra ya gerçekten çok daha zor imtihanlar gelir. O da ne zaman? İşte ikinci yüz ellilikten sonra bir dinlenme payı veriyor orada size, ikinci yüz yirmiliği getiriyor. Ondan sonra da artık doksan iki, yani ömrünüz yettiğinde ikinci doksanlığı yaşıyorsunuz. Oradaki imtihan birinci doksanlığa göre çok daha zor oluyor. Çünkü ikinci gelen açılar artık balık burcu gibi çalışır. Yani e, hak edişlerdir. E, o yüzden birinci yarıda o haritanın alt kısmı aslında birinci yarıdır. Astroloji haritasının. Orada fark etmeniz gerekenleri fark etmenizde fayda vardır. İkinci kısımda artık çünkü imtihanın notları dağıtılır. Ve aslında e, şimdi boğa, boğadaki e, Plüton ve Mars karşıtlığından da bahsedeyim. Ondan sonra bir şey söyleyeceğim. E, orada daha çok kafanıza oturacak her şey. Aklınıza oturacak yani. Şimdi karşıt açılar, ilk önce karşıt açılar nasıl çalışır? Venüs karakterinde çalışır arkadaşlar. Yani kavuşum açıları Mars karakterinde çalışır. O yüzden haritanızda kavuşum açılarının olduğu evlerinizde her zaman bir sıkışmışlık hissi, yani oradaki e, o kavuşmuş e, açıları, yani gezegenlerin bir araya geldiği evlerinizde, stelyumunuzun olduğu evlerinizde oradaki enerjiyi sağaltamadığınızda Mars karakterinde çalışır. Sağaltamadığınızda o evlerinizle ilgili konularda bir takım öfke, agresiflik, sinir gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Kavuşum açıları Mars karakterinde çalışır. Karşıt açılar Venüs karakterinde çalışır. Yani şöyle, karşıt açıları birbiriyle uyumlu çalıştıracaksınız. Hani Venüs nedir? Terazi. Terazi nedir? Ee, her, sen diyebilmektir. Değil mi? Yani her zaman ben demek değildir. Koç ben diyor. Terazi sen diyebiliyor. Yani biz olmuştur orada. İşte karşıt açılarda da e, karşıt gezegenleri birbiri için çalıştıracaksınız. Mesela atıyorum e, Merkür-Neptün karşıtlığınız var veya Merkür-Plüton karşıtlığınız var. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi gezegenlerin de hiyerarşik bir sırası var ya. Hani çocuk, anne, baba, dede, babaanne, anneanne gibi hiyerarşik sıralama yaptığımızda e, veya aslında o çok doğru bir sıralama olmadı. Yani eğer onbaşı, yüzbaşı, binbaşı gibi komutan, general sıralama yaptığınızda Şimdi her zaman ağır hareket eden gezegenler e, rütbe olarak yavaş hareket edenlerden öndedir. Daha üst seviyededir. Merkür Plüton karşıtlığında Merkür'ünüzü Plüton için çalıştıracaksınız arkadaşlar. Yani diyelim ki Merkür üçüncü evde, dokuzuncu evde Plüton var. üçüncü ev sınavlar evidir, dokuzuncu ev üniversite evidir veya işte yüksek lisans, her, her türlü sınav var. Yüksek lisans var, doktora var. Ne yapacaksın? üçüncü evdeki Merkür'ünü dokuzuncu evdeki Plüton için çalıştıracaksın. Yani yüksek lisans akademik sınavlara hazırlanmak. Böyle bir örnek verebilirim. Veya yabancı dil, değil mi? Hani İngilizce öğrenmek, bunu profesyonel bir boyutta öğrenmeye çalışmak gibi. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi diyelim ki Satürn-Satürn karşıtlığınız var. üçüncü evde Satürn var. dokuzuncu evde de Satürn var. Ancak dokuzuncu evde natal haritanda Satürn'ün yanında işte Neptün var, Plüton var. Şimdi ne oldu? Karşıda bir stelyum oluşmuş oldu. Onların e, enerjileri toplamı, dokuzuncu evdeki Neptün'ün, Plüton'un, Satürn'ün enerjileri toplamı üçüncü evdeki Satürn'den büyük oldu mu? Oldu. Gene ne oldu burada? E, dokuzuncu evin enerjisi üçüncü evden büyük olmuş olduğu için dokuzuncu evdeki Satürn'ü, pardon üçüncü evdeki Satürn'ü gene dokuzuncu ev için çalıştırırsın. Umarım haritalardaki karşıt açılıklarda nasıl çalıştırmamız gerektiği oturmuştur bu bilgi. Ee, anlatabilmişimdir umarım. Başka burada işte e, neydi? E, Mars Plüton karşıtlığı var Boğa yeni ayında. Onu anlatacağım zaten de şöyle kısaca şöyle örnek vereyim. Mars Plüton karşıtlığı var. Ne dedik? Venüs karakterinde çalışıyor. Mar- Mars'ı ve Plüton'u düşündüğümüzde hangisi hiyerarşi, hiyerarşik sırada rütbe olarak önde? Plüton tabii ki. Çünkü en ağır hareket eden gezegen diğerlerine göre. Yani gezegenlerin arasında en rütbe sahibi Plüton oluyor bu durumda. Mars'ı ne yapacaksın? Plüton'a göre e, oradaki Mars'ı karşıdaki Plüton için çalıştıracaksın. Aslında ben orada anlattım. Ne yapacaksın? İlk önce Plüton orada mutlu edecek. Yani Plüton'un istediği şeyi yapacaksın. Plüton'un orada istediği şey genel olarak şudur ki e, aslında ben onu dediğim gibi Boğa yeni ayında da anlatmaya çalıştım. Hayatınızda bir temizlik yapacaksınız. E, şimdi aslan nedir? Aslan egodur, sizin kendi merkezinizdir. Hayatta sizi mutlu eden alanlardır. Orada Marsiyen bir şeyler yapabilmek için, kendiniz için bir şeyler yapabilmek için işte hayatınızda o egonuza saldıran e, ve Plüton enerjilerdir, aynı zamanda gizli enerjilerdir, nazar, büyü, haset gibi. O kişileri hayatınızdan temizleyeceksiniz. Kovada zaten Plüton, kova zaten böyledir. Kova burcu insanı hayatını herkes almaz. Evet tamam, sosyal bir insandır. E, kolektif ve e, yatkın bir insandır. Yani kolektife e, hitap eden e, bir e, burçtur. E, dışarıda herkesle çok iyi anlaşır.
Ancak kendi özel hayatına herkesi sokmaz. Yani burada seçicidir. İşte burada Plüton'un da sizden istediği bu. Bunu gerçekleştirdiğinizde o aslan evlerinizdeki Mars'ınızı kendiniz için, hayatınız için, mutluluğunuz için kullanabilirsiniz. Karşılıklı iki pencere gibi düşünün. Yani karşı pencerede dedikoducu komşuyu oradan eleyin <laughs> arkadaşlar. Onu oradan uzaklaştırın ve kendiniz e, Aslan'da Mars'ta yapmak istediklerinizi yapabilirsiniz. Onu zaten e, şeyde anlattım. Hatta bir de şu var. Mesela orada Aslan'daki Mars'ınızı gene aslında orada e, Kova'daki Plüton için kullanmış oluyorsunuz. Evet, Aslan'daki Mars'ınızla birlikte ne yapıyorsunuz? Kendi e, alanınızı o Marsiyen bir şekilde e, kendi alanınıza saldıran insanlara karşı koruma altına alıyorsunuz. Tabii ki de e, Neptün'ün ve Satürn'ün artık Koç'a geçtiği bir dönemde Mars'ın karanlık taraflarından uzak duruyoruz demiştik. Yani bunu pataküte kavga gürültüyle değil de biraz daha terazinin o diplomatik e, yönüyle e, biraz daha e, hani diplomatik bir yönden profesyonel bir şekilde halletmekte fayda var arkadaşlar. Yani aslında Satürn de, Satürn de budur. Yani mesela Satürn de diplomatik yolla e, halleder işlerini aslında. Hani o böyle saygı çerçevesinde çok da güzel e, iğneler laflarıyla. Ama o kadar bunu saygı çerçevesinde hani terazi de öyledir. Ve profesyonelce yapar ki karşısında herhangi bir şey söyleyemezsiniz. Ee, bunlara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Şimdi bu gezegenlerin derdi ne? Bizden ne istiyorlar? Neden doksanlık açıyor, atıyor? Neden yüz ellilik açıyor, atıyor? Niye bizi zorluyor? Dünyaya zaten ne demiştik? E, hamsterın tekerlek çevirmesi gibi yiyip içip yatıp uyanıp yiyip içip yatıp uyanma şeklinde bir döngü için gelmedik. Burada bir imtihan dünyasındayız. İnsan bu dünyaya maddeyi ışığa çevirmek için gelmiştir arkadaşlar. Maddeyi ışığa çevirerek Allah'ın dinine, nurunu tamamlamasına yardımcı olmak için gelmiştir. Ve herkes maddeyi ışığa çeviremez. İşte o maddeyi ışığa çevirme hakkını elde edebilmeniz için ilk önce bu imtihanları geçmeniz, bu dersi almanız gerekmektedir. Madde ışığa nasıl çevrilir? Ee, insanın doğumundan ölümüne insanlar neyi neden yaşarlar? Bu gezegenler insanlardan ne ister? Frekanslar ve enerjisel olarak iblisin e, mesela hani e, e, burada iblis ve onun yardımcıları bu olayların neresinde? Işık taraf bu olayların neresinde? Kur'an'daki ayetlerde de bize ne anlatılıyor bu şekilde? Bunları inşallah daha sonra Ee, şimdi ben haftalık çarşamba günleri podcast yayınlıyorum. Bunları ben önceden hazırladım. Şu anda bir yoğunluğumuz olduğu için arkadaşlar. Ee, hem akademik kariyer olsun hem e, bir ailecek, ailevi bir e, çok detaya girmek istemiyorum. Bir tedavi sürecimiz var. Yani ailevi dediğim E, neyse üstü kapalı olarak konuşuyorum. Bir yoğunluğumuz var arkadaşlar. Bu nedenle öncesinde ben podcastlerimi hazırladım. Biraz daha beni rahatlatması açısından. E, her hafta çarşamba günü podcastlerim yayınlanıyor. Bir miktar daha rahatladığım zaman size bu konuyu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Onu mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Zaten toplulukta bildirimler kısmında bunu ben bildirmeyi düşün. Yani orada da bildirimini yaparım. Ee, bu şekilde arkadaşlar, umarım karşıt açılar, işte o e, boğa yeni ayındaki Mars-Plüton karşıtlığı, haritalarınızdaki karşıt açıları e, anlamışsınızdır, anlatabilmişimdir. E, bir şeyler yerine oturmuştur. Hani size de katkı sağladıysa bu podcast'im ne mutlu bana gerçekten. Ee, bu şekildeydi. Boğa yeni ayı da çarşamba günü yayınlanıyor işte. Hmm, ayın yirmi beşi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Onu da dinlemenizde fayda var arkadaşlar. Uranüs ve Satürn de gene önümüzdeki günlerde yayınlanacak inşallah arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın demeyeceğim. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.